Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Blokya S M P'deki en iyi para kasma yollarını göstereceğim. İsterseniz direkt olarak birinci taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, birinci taktiğimiz ametist taktiği. Gerçekten çok verimli bir taktik ve saatte bir nokta iki milyona kadar kazanabilirsiniz. O zaman hemen beş dakikadaki kazancını gösteriyorum. Ve evet arkadaşlar, tam olarak beş dakika geçti ve beş dakikada bu kadar fazla ametist toplayabildim. İsterseniz şimdi bu ametistleri satalım. Ve evet arkadaşlar, beş dakikada toplam sekiz stack ametist kasabilmişiz. Şimdi bu ametistleri satınca ne kadar gelecek? Evet, yüz on bir K para geldi arkadaşlar. Yani bu şekilde beş dakikada yüz on bir K, bir saatte bir nokta iki milyon. Evet arkadaşlar, ikinci taktiğimiz end taktiği. Bu taktik de oldukça verimli ama yeni başlayanlar için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, iki dakikada toplam bu kadar nakarat meyvesi topladım. Şimdi bunları satalım. Hepsini sattığımızda arkadaşlar iki dakikadaki toplam kazancımız sekiz yüz otuz dört oluyor. Yani bu taktikle arkadaşlar yaklaşık olarak bir saatte otuz K kazanabilirsiniz. Bu taktik ise arkadaşlar aralarından en verimli olanı. Bu taktikle netherite arıyoruz sade bir şekilde, fakat lavın içinde arıyoruz. Bu taktiği yapmak için böyle bir lav havuzu bulmanız lazım arkadaşlar ve slash shop yazarak buradan ölümsüzlük totemleri almanız gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar bir tane elytra ihtiyacınız var ve bunun yanında fişe ihtiyacınız var. Eğer bunlar varsa bu taktiği gayet iyi şekilde yapabilirsiniz. Direkt elytra'ya girip lava atlıyorsunuz ve totemin patlamasını bekliyorsunuz. Totem patladıktan sonra zaten ateş direnci olduğu için yanmayacaksınız ama yine de elinize bir totem daha alın. Daha sonra fişekle arkadaşlar lavın altında geziniyorsunuz ve netherite bulmak gerçekten çok kolay. Bakın hemen iki tane bile bulduk. Yani gerçekten çok kolay ve çok hızlıca netherite bulabiliyorsunuz. Ve evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.